Merhaba arkadaşlar, HS Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'ın eğitim içeriklerini anlatacağız. Şöyle ilk giriş sayfamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi üst panelde dosya, düzenle, nesne, yazım, seç, efekt, görünüm ve pencere ve yardım var. Buradan mesela dosya altında burada kopyalama, yapıştırma, işte ön arka yapıştırma, renkleri düzenleme, renkleri ayarlaması var. Yine aynı şekilde düzenle ve nesne kısmı da burada. Burada da aynı şekilde dönüştür, düzenle, hizalı, grupla, şekil, desen, yinele ve karışım kısmını görebiliriz. Yazım kısmında ise burada font, boyut, şöyle font, boyut, glifler, başlığı sığdırma, yola yazma şeklinde içeriklerimizi görebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buradan yine seç kısmında buradan aynı nesne, bir üstteki nesne, bir alttaki nesne. Efekt kısmında ise burada Illustrator efektleri ve Photoshop efektleri olarak ikiye ayrılmış. Yine görünüm kısmında buradan yakınlaştırma, uzaklaştırma, dilimleri gösterme, kilitleme görebiliriz. Burada ise pencere kısmında burada decorate, bilgi, bağlantılar, kontrol, yerleştirme ve araç çubukları ekranda görebiliriz. Sağ taraftakiler ise kısa yolları. Yine yardım kısmında da bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Yine burada boyut olarak A4, kartpostal. Yine diğer hazır ayarlara tıklayalım. Burada ise kayıtlı olanlar, mobile göre içerikler. Şöyle yapalım. Mesela iPhone, iPad, Samsung. Yine web kısmında ise burada da içerikleri görebiliriz. Baskı ve film ve video kısmında ise yine burada bu şekilde görünümleri yapabiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde resim illüstrasyon kısmı da var arkadaşlar. Şimdi biz ortağı seçelim. Bir sonraki videomuzda Adobe Illustrator'da araçlar anlatımlarıyla devam edeceğiz. Üst kısmımızda burada da opaklık, kontrol ayarları, renk ayarları seçimlerimizi yapabiliriz. Yine buradan renk tonlarını seçebiliriz. Sağ kısımda ise bağlantılar, eylemler, renk kılavuzu ve kitaplık şeklinde dörde ayırabiliriz. Yine altta ise kontür, fırçalar, semboller ve katmanlar şeklinde ayrım yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. HS Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.